Arkadaşlar herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer 2'deyiz ve hesap geliştireceğiz. Çünkü Car Parking 2'de hesabım yok. Ya biliyorsunuz ben toplulukta bir tane yazı paylaşmıştım. İşte yeni içerikler çekeceğim artık, böyle ne bileyim sıfırdan hesap toplama, galericilik gibi falan şeyler çekmeyeceğim demiştim. Ama Car Parking 2 çıktı ve Car Parking 2'de de benim hesabım olmadığı için böyle hesap toplayacağım. Bu videoyu sizlerden 300 like bekliyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Ve oyun hakkında bilmediğim şeyler varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. İsterseniz hadi yavaştan videomuza geçelim. Şimdi biliyorsunuz ki artık Car Parking'de çoğu araba coinli. Hani bu da demek olmuyor, coinli arabaları alamayacağız demek olmuyor. Ne bileyim görev falan yaparız, bir şekilde coin kazanırız. O da olmadı gelir bu pazardan coinli araba alabiliriz. Bak mesela burada arkadaş 50.000 TL arabasını satıyor. Arkasına da yazı yazdırmış. Dur bakacağım bir dakika ne yazmış. Selamlar kızlar yazmış. Reis kralsın yazmış. Jantlara da Frelli yazmış galiba. Aynen öyle yazmış. Yani garip bir araba. Bu arada Tofaş şu anda görüyorsunuz manuel. Bu arabayı bilmiyorum, belki otomatik yapabilirim ya da kesin yaparım. Araba istop etti, bir dakika. Hocam manuel kullanmak bayağı zor. Oğlum şu ikisi aynı araba değil mi lan? Grafikleri bilerek düşürdüm çünkü oyunun video çekerken bayağı kasıyor. Ya oğlum bunu benim bir otomatik yapmam lazım ya. Süremiyorum böyle. Yukarıda bir tane çocuk beyler çok kötü siliyorum demiş. Siz de silin demiş. Yani renkler ve zevkler farklıdır. Kimisi bu oyunu sever, kimisi de Car Parking 1'i sever. Oğlum yalnız yerler falan 10 numara lan. Grafik bir de düşük ha. Tabi grafiğin düşük olmasına rağmen yine kasıyor da. O benim cihazdan kaynaklı galiba. Yalnız oyunda Türkçe dil desteği olsa daha güzel olabilirdi. Ama olsun, sıkıntı yok, böyle de güzel. Bilmiyorum, belki kendimize bu bölümde bir tane araba alabiliriz. Çünkü arabaya ihtiyacım var açık konuşmak gerekirse. Kartal manuel ve bayağı yavaş. Evet şuradan kutucuğumuzu alalım. Şimdiden 33.000 TL'miz oldu bile. Güzel güzel paralar geliyor. Şimdi ufak bir miktar para biriktirdiğimize göre pazara gidebiliriz. Göstereyim, 40.000'im var. Evet şimdi burada ne satılıyor hemen bir bakalım. Burada böyle bir BMW satılıyor galiba. 70K'ya satıyor lan oğlum, bizim o kadar paramız yok ki. Arkadaşlar şimdi birazcık kutucuk topladım, gideceğim. Eğer o BMW duruyorsa hala satın alacağım. İnşallah duruyordur, hani onun için bayağı para biriktirdim. Şu anda ne kadarım var dur bakayım bir. Hocam şu anda temizinden 78.000 TL paramız var. Ya abi yeter artık, şu araba istop etmesin ya. Çok zor lan bunu kullanması. Ana oğlum neymiş lan o öyle? Adam canavar kamyon tekeri takmış da bizim araba yine istop etti. Dur bakayım şöyle çalıştıralım arabayı. Evet pazara geldim ama arabamız satlık değil şu anda. Arkadaş oyundan çıkmış. Ya boşa mı biriktirdim ben o parayı ya? Ya oğlum haksızlık ama vallahi haksızlık ya. Şöyle bir bakıyorum da oğlum Scirocco da güzel duruyor ha. Eğer ucuza satarsa Scirocco'yu alırız. Satmazsa da yapacak bir şey yok artık. Bu arada bizim araba bayağı kırılmış. Önü falan bu şekilde. Ve camlarımız da kırılmış tabii ki. 60.000 TL'ye satıyor. Ben bu arabayı almam. Oğlum hayvan gibi tekerlerim var. Teker yakıyorsun. Git şuradan ya. Arkadaşlar şimdi hesap açtım. Artık görev yapabiliyoruz. Ve offroad görevini yaparak 30 tane coin kazandım. Ve şimdi şöyle bir tane görev var. Onu göstereyim size bir dakika. Görüyorsunuz burada bir tane hız görevimiz var. Ve Kartal da bu görev için bayağı yetersiz kalıyor. Onun için şimdi bir tane araba almamız gerek. Benim aklımda şöyle bir tane BMW almak var. Çünkü hem güzel duruyor hem de güçlü bir araba, hızlı gider. Onun için şöyle ilk arabamızı satın alalım. Ve garajımıza hayırlı uğurlu olsun arabamız. Oğlum arabayı test etmeye oyuna girdim de bu araba manuelmiş lan. Neyse bunu otomatik yaparız, Sıkıntı değil. Hemen şu hız görevimizi yapalım, bitirelim. Yalnız bunu aldığımız iyi oldu çünkü bayağı güçlü, hızlı gidiyor. Kartal'la en fazla 148 mi ne yapmıştım, yani 200'ü görmüyordu. Bu şu anda bayağı aldı başını gidiyor gördüğünüz gibi. Hatta 250'yi zorluyor bile, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, o hız görevini de tamamladım. Şimdi bakalım kaç coin'imiz olmuş. Şu anda hesapta 50 tane coin var. Yani ilk bölüme göre bence gayet güzel. Şu anda aklımda coin'imi biriktirip şöyle bir BMW almak var. Çünkü alabileceğimiz en uygun fiyatlı BMW bu bence. Mesela bak, nerede o araba? Bu araba 2500 coin. Bu araba ise 1500 coin. Onun için bilmiyorum, hani bu bana birazcık daha mantıklı geliyor. Arkadaşlar arabamı ufaktan bir modifiye ettim. Şimdi pazara gideyim, göstereceğim size. Oğlum çekil şuradan, arabaya vurdun ya. Arabayı manuel yapmayı da unutmuşum ha. Evet, arabamın son hali bu şekilde. Arka cama şu şekilde Empower yazısı yapıştırdım. Yani genel olarak arkası da böyle. Bakın kızlar hemen arabanın yanına geliyor. Oğlum uzaktan da bayağı güzel duruyor lan. Arkadaşlar şimdi bu kutuları toplamaya devam ediyorum. Çünkü şimdi pazarda gezerken diyelim ki coin'li araba bulduk. Ona da paramız yetmezse gerçekten kötü olur. O yüzden şu anda bize para lazım. Bu arada arabayı otomatik yaptım gördüğünüz gibi. Hemen gidelim şöyle Fener'deki paramızı da alalım. Evet burada. Birazcık para biriktireceğim, sonra pazara gideceğim. Oradan belki güzel araba bulur alırız. Evet şimdi bayağı bir kutucuk topladım. Şu anda da 185.000 TL param var. Şimdi bir pazara gidelim bakalım neler var. Şimdi buradaki pazara geldim de burada benim hoşuma giden bir araba olmadı. O yüzden ben de bir çöldeki pazara gideceğim. Hani belki orada güzel araba vardır. Ama yalnız şu Peugeot ufaktan bir hoşuma gitmedi değil. Buraya Reis Seyam yazmış. Buraya 208 yazmış. Buraya iyi mi böyle yazmış. Buraya yine bir 208 yazmış. Ben de bu oyunda bir tane Peugeot yapmıştım da onun da fotoğrafını şöyle şuraya koyayım. Vallahi benim arabada 10 numara olmuştu. Neyse şimdi bir çöle gidelim bakalım. Arkadaşlar şimdi şurada şöyle bir tane BMW var. Ama sahibi ne dediysem satmıyor. Hani bayağı ısrar ettim. Yine de yok, hani satın alamıyorum. Arkadaş satmıyor arabasını. Şimdi yukarıdaki yazılardan da anlayacağınız üzere Rus pazarına geldim. Ama burada da durumlar aynı, hani Türkiye'de neyse Rusya'da da öyle. Ama şu adam şu arabayı nasıl oraya koydu onu anlamadım. Vallahi diyorum var ya, sabahtan beri pazarları geziyorum ama bir türlü araba bulamadım. Rusya'ya geleyim belki burada vardır dedim, burada da yok. Her neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu eğlenerek izlemişsinizdir. Biliyorum video şu anda kısa oldu ama yapacak bir şey yok. Hani coin olmadan bir şey yapamıyoruz. Bir dahaki bölümde bakacağız artık. Hani belki yeni araba buluruz, belki coin kazanırız. Sonra kendimize güzel bir araba alabiliriz. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Sizlerden 300 like bekliyorum bu videoya. Bildirimleri açıp açıklama kısmındaki linkten Discord'a gelmeyi de unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.